Hayallerimizi tek tek ortaya koyuyoruz. Bakış açımız net. Biz Balıkesir'i çok seviyoruz.
Şu an tarihi bir ana şahitlik ediyoruz. Yücel Başkanım gerçekten çok güzel bir tesis ve inanıyorum ki bu tesisten çok büyük şampiyonlar çıkacak.
Yücel Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten bugün geldiğimiz nokta çok muazzam bir tesis haline geldi. Ben bu tesisin oluşmasında Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok önemli ve çok güzel bir yatırım oldu şehir için.
Başkan Yücel Yılmaz'a çok teşekkür ederiz. Elinden gelen her şeyini yapıyor bizim için, sporcular için, diğer kişiler için çok teşekkür ederim.
Yücel Başkan <laughs> şöyle söylemek istiyorum. Gerçekten bireysel sporcularda ve diğer bütün branşlarda spora çok saygı gösteren, değer veren bir başkan. Ona çok teşekkür ediyoruz bize bu imkanları sunduğu için ve bu kadar destek verdiği için. Sanırım Türkiye'de böyle bir başka belediye başkanı olduğunu da düşünmüyorum. Gerçekten bu yönden çok şanslıyız. Çok teşekkür ederiz.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Yücel Yılmaz Başkanımız bize tüm olanakları, imkanları sağlıyor. Gördüğünüz gibi tüm Türk sporuna da, amatör sporlara da çok önem veriyor, değer veriyor. Bu çok büyük bir yatırım ve en son örneği de şu anki içinde bulunduğumuz tesisler, sahalar muhteşem. Türkiye'de sayılı ve bence bu denli kompleks daha olmadı. Bu bir başarı, bu bir gurur. Yücel Yılmaz Başkanımıza Türk spor adına çok teşekkür ediyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz.
Ben böyle bir kompleksi şu anda görünce gerçekten duygulandım. Yücel Başkanımızın emeğinin ne kadar fazla olduğunu biliyorum. Allah ondan razı olsun.
Eskiye nazaran burası çok güzel oldu. Başkanımızdan Allah razı olsun. Buralar çok güzel oldu. Yani burada sadece spor tesisleri yok benim gördüğüm kadarıyla. Şu tarafta ailecek geldiğinde hani antrenman çocukların da oturabileceği alanlar yapılmış, onlar düşünülmüş. Ondan sonra yani mescitler var, lavabolar var. Bizler yani her şey var. Burada çay ocakları var. Yeni yeni her şey güzel. Biz memnunuz.
Özellikle Yücel Başkanımıza ben çok teşekkür ederim. Çok güzel bir tesis, çok güzel bir saha. Türk spor adına gerçekten çok güzel.
Şu anki gördüğüm tablo gerçekten de inanılmaz. Yani ben hayalini bile böyle kurmamıştım. Çok güzel olmuş. Çok teşekkür ederiz.
Eskiye göre çok değişim var.
Maç izlemek için alanlar gerçekten çok güzel olmuş.
Bence çok güzel olmuş. Tribünler falan dikkat çekiyor.
Başkan Yücel Yılmaz'a çok teşekkür ederim. Öncelikle bizim için çok güzel şeyler yapmış.